Vestel'le Her Yerde Pilates'ten hepinize merhaba. Ben Gamze. Bugün anne bebek egzersizlerinden size küçük küçük örnekler göstereceğim. Anne bebek egzersizleri ne zaman yapılabilir? Doğumdan sonra doktorunuz size artık hareket edebilirsin dedikten sonra ve bir de en önemlisi bebeğiniz şöyle birkaç ayı geçip hafif oturabilir pozisyonlara gelebildikten sonra yapılabilir. Yani en azından burada göstereceğimiz egzersizler. Fakat ne zamana kadar yapılabilir? Bebeğinizin izin verdiği zamana kadar diyebiliriz. Çünkü onlar yürümeye başladıklarında falan sizinle birlikte bu şekilde hareket etmeyi çok fazla istemeyebiliyorlar. Ve bir de ağırlaştıklarında tabii böyle egzersizleri onları taşıyarak yapmak iyice zorlaşıyor. Yani nasıl diyebilirim? 4 aydan belki 1 yıla kadar bir bebeğiniz varsa bu ve bu tip dersleri, egzersizleri birlikte yapabilirsiniz. Çok eğlenebilirsiniz ve de çok güzel çalışabilirsiniz. Şöyle başlıyoruz şimdi. Tüm bu set boyunca gerçekten bebeğinizi taşıyorsanız özellikle boynunuza dikkat etmenizi istiyorum. Bebeğinize doğru fazla eğilirken boynunuzu yanlış kullanabilirsiniz. Sonunda boyun ağrısı, yani şu anda olmaz ama ileriye yönelik boynunuzu acıtmak istemeyiz. Ayaklarımız paralel, genişçe bir paraleldeyim. Yavaşça parmak ucuna çıkıyorum ve iniyorum. Parmak ucuna çıkıyorum ve iniyorum. Birlikte şimdi bunda nasıl olsa kanguru bebeği taşıdığı için kolda kullanmak istiyorum. Çıkıyorum ve iniyorum. Birazcık hareket, birazcık nabzımız yükseliyor ve ısınıyoruz. Tüm vücudu hareketlendiriyoruz. Son. Kaldım orada. Küçük küçük topuklarımı bırak çek, bırak çek. Bütün parmaklarıma iyi bastığımı düşünüyorum, hissediyorum. Eğer isterseniz yanınıza bir sandalye ya da tutunabileceğiniz bir yerde tutabilirsiniz. Ve kaldım, indim. Güzel. Şimdi buradan ayaklarımı laterale aldım. Hareket yine aynı. Bu kez de kolları yukarı değil yanlara doğru açalım. Hadi bakalım. 1, 2. Arada bebeğiniz sizden ilgi isteyebilir. Onu da ihmal etmeyin. 3 ve 5. Güzel. Son 4 tane daha. Kalktım. Gidiyorum. Döndüm. Ve sonuncu da kaldık yukarıda. Uzuyoruz, uzuyoruz, uzuyoruz. Bir yeri tutmuyorsanız biraz dengede çalışmış oluyorsunuz. Ve küçük küçük pulslar. 5, 4, 3. Bütün bacaklar yanıyor. Kollar çalışıyor. Bir de yük var üzerimde.
Tüm vücut antrenmanı diyebiliriz. Kaldım ve rahat. Süper. Şimdi bu sefer 5'er 6'şar tane diz bükmeler yapacağız. Burayı az tutacağım çünkü bunu bütün açılarda devam edeceğiz yapmaya. İsterseniz yine kollarımızı kullanalım çünkü bebeğimizi yine kanguru taşıyor zaten. Nefes aldım. Nefes verirken kolları yukarı uzatarak hafifçe aşağı bükülüyorum. Güzel. Dizlerimi büküyorum. Gövdeyi öne geriye vermiyorum. Çok hafif belki bir diagonal indim. Topuklarıma bastım. Dizler içeriye gitmeyecek. Ayaklar içe düşmeyecek. Burada kaldım ve küçük küçük pulslar yaptım. 4, 3, 2, 1, hop kalktım ve rahat. Hadi bakalım bunu bir de lateralde yapalım. Kolları bu sefer yine deminkinde yaptığımız gibi yanlara açarak. Büktüm ve gittim. Ayaklarım içe düşmemeli. Dışlara ve topuklara basmalıyım. Son 2. Son bir kaldım burada. Küçük küçük pulslar yapıyorum yine. Hep dışa basmaya çalışıyorum. Hep topuğa, hep ayaklarımın dışına doğru. Dizlerim içe düşmeyecek. Karnımı tutuyorum biraz, biraz bel baskı düşünüyorum ve yeri iterek kalktım. Süper. Bütün kolları ve bacakları hissetmiş olmalısınız. Şimdi birazcık daha arttırıyoruz tempoyu. Kalça genişliğinde açtım bacağımı. Dizi büküyorum, kalkıyorum. Yana gidiyorum bu sefer. Büküyorum, dönüyorum, yana. Hoppa. Birleşik bacak, hop açık bacak. Birleşik bacak, hop açık bacak. Mümkün olduğunca paraleldeyim. Hop kalktım. İndim. Hadi bir 6-7 tane de diğer tarafla. Büktüm, kapalı ve açık. Kapalı ve açık. Süper. Kapalı ve açık. Açık indim. Boynum uzun. Ayaklarım mümkün olduğunca sağlam basıyor. Gittim ve döndüm. Rahat. Süper. Şimdi bir de yanlara doğru düşüneceğim. Yanlara doğru yapacağım. Biraz daha kalp atışımızı arttırıyoruz. Ondan sonra yatıp güzel karın egzersizleri yapacağız. Kalça genişliğinde açıktayım. Önce burada büküldüm. Sonra buradan yana gittim. Döndüm. Yana gittim. Döndüm. Tekrar. Kendi ritmi var hareketin, kendi temposu. Son bir tane daha. Hop burada kaldım. Ve ortaya döndüm. Tekrar büküldüm. Ayaklarım paralel. Hafif lateralde de durabilir. Hiç sorun değil. Nefes aldım, büküldüm ve yana. İndim ve gidiyorum. Döndüm, kendimi yerden itiyorum. Kontrolü, kuvvetimi kullanıyorum.
Hop. Son kez. Gittim. Ve döndüm. Rahat. Evet, kalp atışımız hızlandı. Bacakları hissettik, kalçayı hissettik, kolları hissettik. Ve şimdi birazcık bebeğimizle karın çalışma zamanı. Bunun için kanguruyu çıkarıyorum ben şimdilik. Ve yavaşça sırt üstü yatacağım. Bebeğimizi, burada işte esas bebeğin oturabiliyor olması önemli oluyor. Tabii oyuncak bebeğin değil, kendi bebeğinizin. Aldım. Hop. Sırt üstü gidiyorum. Bebeği tam karnımın biraz yukarısına, kaburgalarıma doğru oturtuyorum. Ben de sırt üstü yattım. Güzel. Zaten bebeğinizin boyuna göre o sizin üzerinizde bir yer kaplayacaktır. Nefes aldığımda önce asis kemiklerim ve pübisim birbirine paralel. Nefes aldığımda natürel, nefes verdiğimde şöyle biraz abartılı bir bel baskı yapıyorum. Böyle biraz bel boşluğumu iyice yok etmeye çalışıyorum. Çok kuvvetli bir hareket değil, sadece böyle bir salınım gibi düşünüyorum. Oh, hissediyorum. Özellikle sezeryanla doğum yaptıysanız karın kaslarınız yeniden hayata dönüyor, yeniden birleşmeye çalışıyor. Bu bölgelerdeki bütün hareketler sizin için iyi oluyor. Asis pubis birbirine paralel ve üzerinde bir de bebeğinizin ağırlığı varsa karnınızı hissetmeniz de daha çabuklaşıyor. Yavaşça tek bacakla başlayalım bakalım. Kaldırdım ve indirdim. 1, 2, 3, 4 tane yeterli. 4 tane de diğer bacak. Bunu bacağımla değil karnımla yaptığımı düşünüyorum. Ve 4, süper. Hadi bir sağ, bir sol. Güzel. Bir sağ. Bu sırada tabii gerçekten bebeğiniz varsa üzerinizde onu tutmaya çalışıyorsunuz, onunla ilgileniyorsunuz. Ayrıca bir kol kuvveti de harcıyor oluyorsunuz. Son kez. Ve rahat, güzel. Şimdi çok küçük bir bel baskı yaptım. Masa masa aldım. Bu kez iki bacak yukarıdan, yani tek tek indiriyorum. Parmak ucu dokunmaları. 5, 4, 3, 2, 1. İkisini birden masaya aldım. Tek tek indirdim. Tekrar minik bir bel baskı. Masa masa. Bir bacağı uzatın, öbürünü.
Öbürünü. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. İkisi birden masaya geldi. Tek tek bıraktık. Şimdi karnımızı çalıştık. Özellikle alt bölümünü çok hissettik. Birazcık da bakalım üst bölümle ilgilenelim. Yalnız karnınızın büyüklüğüne özellikle bütün yeni doğum yapmış kişilerin bildiği ya da ne olduğunu merak ettiği ya da yaşadığı diastasis recti'ye de dikkat etmeniz lazım. İlk 26-30 hafta boyunca buradaki açılan bağınız kapanmamış olabilir. Dolayısıyla fleksiyonları, öne bükülmeleri yapmamanız gerekiyor olabilir. Yavaş yavaş artık iyileştiyseniz ve üst karın çalışmalarına da başladıysanız bu hareketi yapınız. Büktüm çeneyi, boynun arkasını uzattım ve kalkıyorum. Küçük küçük öne doğru pulslar yapıyorum. Çünkü gereğinden önce karın çalışmaya başlamak maalesef bizi ileriye değil geriye götürür doğum sonrasında. Yavaşça geriye yattım. İyi bir şey yapayım derken oradaki alana daha iyileşmeden yüklenirseniz iyi davranmayabilirsiniz. Dolayısıyla bu bükülmeleri falan doğumdan bir 30 hafta geçtikten sonra yapmanızı tavsiye ederiz. Hop, yavaşça yattık geriye. Süper. Şimdi geliyoruz birazcık daha gene kuvvetli egzersizlere. Burada ayağa kalktım. Bebeğimle birlikte küçük küçük, küçük değil büyük ama tatlı squatlar yapacağım. Bebeği de bir ağırlık olarak kullanacağım. İsterseniz karşıya doğru bakabilir, <laughs> İsterseniz tabii size bakmakla daha eğlenebilir. Gerçek bebeğiniz varsa kucağınızda. Nefes aldım. Omuz genişliğinden de açtım bacaklarımı. Kaburgamı kapadım, karnımı hafifçe tuttum. Nefes aldım, nefes vererek eğiliyorum. Ve belki bebeği de yine ağırlık olarak kullanabilirim. Burada muhtemelen gerçek bir bebeğiniz varsa kucağınızda size bakmak isteyecektir. 12 tane falan yapabiliriz. Evet. Yine her yer çalışıyor. Ve 2, 1. Harika. Şimdi birazcık daha kuvvetli egzersiz zamanı. Buradan bebeğimi yere koydum. Güzel. Onun önünde kalktım. Birazcık da o yatarken biz yorulalım. Etrafına tabii oyuncaklar falan da koyabilirsiniz. Ben öyle yapardım hep. Yavaşça dizleri yere doğru büktüm. Kalçayı birazcık açtım. Geldim bebeğin ayaklarından tuttum. Şimdi tek bacakla arkaya doğru bacağımızı uzatıyoruz diyeyim daha doğrusu. Uzattım ve çektim. 1, Ve 2. 3. Gönderdim. 5. 6 gittim ve güzel. Şimdi terse diğeri. Haydi bakalım. 1 gittik. 2. Burada bir tarafta daha iyi, bir tarafta daha zor yapıyor olmanız son derece doğal. 5. Solaklar, sağlaklar ortaya çıksın. Geldim burada biraz öne doğru eğildim ve kalktım. Şimdi diz üstüne geldim. Kolları omuz hizasında koydum bebeğimin iki yanına doğru ve gittim bir plank pozisyonuna geldim. Yine bu da karnımız için son derece zor bir hareket. Dolayısıyla yeni doğum yaptıysanız hemen aman şu kadar saniye plank yapmalıyım diye düşünmeyin. Burada biraz bekliyorum. Sonra biraz burada yukarı gidiyorum ve dönüyorum. Aldım kalçayı yukarıya ve dönüyorum. Tekrar gittim ve dönüyorum. Kürek kemiklerinin arasına düşmemem lazım. Boynumun arkası uzun. Ve döndüm. Hoppa. Gittim, buradayım. Dizlerimi koydum. Hadi birazcık daha hareketlendirelim deminki hareketimizi, deminki serimizi. Plank'te duruyorum. Kalçayı kaldırırken bacağın tekini yukarı alıyorum. Şimdi değiştiriyorum. Haydi bakalım. Son kez. Gittim, buraya geldim. Biraz bekliyorum. Belki bir 10 saniye her şeyi topladım. Aşağı yukarı ileri geri uzadığımı düşünüyorum. Kürek kemiklerimin arasına düşmüyorum. Karın içeride. Tek tek dizleri koydum. Ve rahat. Bir de şöyle öne doğru eğildim. Evet. Bebeği biraz ileri alıp ya da kendinizi geri alabilirsiniz. Sağa sola doğru sallandım. Ortaya geldim ve yavaşça kalktım. Bunlar anne bebek egzersizlerinden küçük örneklerdi. Umarım siz de bebeğinizle keyifli vakit geçirmek için ve onu sporla en baştan tanıştırabilmek için bu tip egzersizler yapma imkanı bulabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Vestel YouTube kanalında tekrar görüşmek üzere.